Yıl iki bin on. Portekiz ve İspanya karşı karşıya. Dakikalar otuz altıyı gösteriyor. Orta sahada topa sahip olan Martins topu Ronaldo'ya veriyor. Ronaldo harika bir koşuyla ceza sahasına giriyor. Karşısında Pique var. Topu çekiyor ve Pique'yi yatırıyor. Harika bir aşırtmayla Casillas'ın üstünden topu uzak köşeye gönderiyor. Ama o da ne? Offside'daki Nani Ronaldo'nun tarihe geçecek golünü hızını alamayıp topa kafa atarak offside'dan iptal ettiriyor. Bunun üzerine Ronaldo çılgına dönüyor. Yıllar sonra Nani o günü şöyle açıklıyor. O pozisyonu izledikten sonra şunu söyledim. Wow, ne hata ama. Çünkü çok güzel bir golün iptal olmasına neden oldum. Offside'da değildim ve top çizgiyi çoktan geçmişti. Cristiano'ya açıklarken evet hatalıydım dedim. Ama çok heyecanlıydım ve her şey çok hızlı oldu. Ama kimse benim tarafımdan düşünmedi. Herkes sen Cristiano'nun golünü berbat ettin dedi. Bu durum beni çok kötü hissettirdi. Ronaldo'dan özür diledim. Kimse bu kadar güzel bir golü berbat etmek istemez. Ve tekrar söylüyorum, offside'da değildim.